Beni Ceyhun Bey gönderdi. Ceyhun Bey uzun zamandır sizin gibi özel bir kadın arıyormuş.
Salça, siz Can'la tekrar beraber olsanız.
Siz benim onunla beraber olmamı istemiyordunuz.
Kalp doktoru efendim, sizin mesleği sordular. Doktor demek durumunda kaldım.
Bakayım gözlüğünü evde mi unuttun kırmızı?
Allah! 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 Kantinci bana su ver.
Madem takım tutmuyorsun, bundan sonra Göztepe taraftarısın.
Benim asıl istediğim zenginler kazansın, varoşlar ezilsin.
Nasıl bozacağım bu tabloyu? Şunlara bak, kakara kikiri.
Elçinin annesiyle babasını uyandıracağız.
Sen de uzaklığı, sen de ben imkansızlığı seviyorum.
Ama asla ümitsizliği değil. Güney.
Ney?
Beni istemeye geliyorlar.
Ne?
Pis Yedili yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show TV'de.